Dün de vermiştik haberimizi, bizi çok üzen ve son derece tepki gösterdiğimiz bir haberdi.
Ay Onur Şener değil mi?
Önceki gece Ankara'da şarkıcı Onur Şener kendisini dinlemeye gelen 3 cani tarafından öldürülmüştü. İstek şarkı cinayeti demiştik biz de buna ve canileri burada eleştirmiştik. Cinayetin detayları ortaya çıkmış yakın çevresi tarafından.
Öyle mi?
İşte cinayetin kan donduran detayları.
Dün gece Ankara'da şarkıcı Onur Şener kendisini dinlemeye gelen 3 cani tarafından katledildi. İstek şarkı cinayeti sanat camiasını ayağa kaldırdı.
Ayrılık geldi başa, katlanmak gerek. Seni çok çok özledim.
Şener'in arkadaşları dehşet dolu anları anlattı. Cinayetin detayları kan dondurdu. Kıskıvrak yakalanan katillerin kamu personeli olduğu öğrenildi. Açıklama yapan AK Parti sözcüsü Ömer Çelik yüreklere su serpti. İki çocuk babası Onur Şener gözyaşlarıyla son yolculuğuna uğurlanırken ortaya çıkan görüntüler tüm Türkiye'yi yasa boğdu. İşte detaylar. Yürekleri burkan, öfkeyle dolduran cinayet dün gece Ankara Çankaya'da bulunan bir eğlence mekanında yaşandı. Bir grup eğlendikleri sırada sahnede olan müzisyen Onur Şener'den şarkı istedi. Şener'in istek şarkıyı bilmediğini belirtmesi üzerine gruptan 3 kişi müzisyenle tartışmaya başladı. Tartışma büyüyerek kavgaya döndü. Pusu kurdular, kırık şişe ve bardakla saldırdılar. Mekandan çıkarılan grup dışarıda beklemeye koyuldu. Programının bitmesinin ardından eğlence yerinden çıkan Onur Şener'e önce sözlü saldırıda bulundular. Ardından ellerindeki kırık şişe ve cam bardaklarla müzisyeni yaraladılar. İhbar üzerine olay yerine gelen polis ekipleri kavgayı ayırdı. Boğazından cam parçalarıyla ağır yaralanan ve hastaneye sevk edilen Şener tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Kan donduran cinayet sanat camiasını ayağa kaldırdı. Onur Şener'in bir hiç yüzünden hunharca katledilişini Haluk Levent sosyal medya hesabından "İnanamıyorum Onur, güzel kardeşim, nasıl kıydılar sana? Hem de bir istek şarkısı için. Nereye gidiyoruz belli değil, belli değil halimiz" sözleriyle duyurdu. Sosyal medyada tepkiler çığ gibi büyüdü. Ünlü isimler yaşanan vahşet karşısında seslerini yükseltti. Bir paylaşım daha yapan Haluk Levent, bu akşam yapacağı konserinin tüm gelirlerini Onur Özyan'ın minik kızının tüm eğitim masraflarının karşılanması için bağışlanacağını duyurdu.
Bu arada bu konserin bugün bir anlamı var. Bu konserin bahsettiğimiz gibi amaç oraya para bırakmak falan değil. Amaç farkındalık yaratıp biraz duyarlı olunmasını sağlamak. Bu konserin kalan geliri tamamı müzisyen Onur kardeşimizin çocuğu için.
Cinayette ikinci şok katillerin yakalanmasıyla gerçekleşti. Kısa sürede kıskıvrak yakalanan katiller İlker Karakaş, Ali Gündüz ve Semih Soyalp'in kamu çalışanı olduğu, İlker Karakaş ve Ali Gündüz'ün daha önce suç kayıtları olduğu ortaya çıktı. İlk ifadelerinde suçu birbirlerine atan gözü dönmüş caniler, işlemlerinin tamamlanmasının ardından kasten adam öldürmek suçundan tutuklanarak cezaevine gönderildi. Cinayetin ardından Onur Şener'in daha önce O Ses Türkiye'ye katıldığı ve Hadise'yle düet yaptığı görüntüler sosyal medyada gündem oldu. Onur Şener'in kızıyla paylaştığı videolarsa yürekleri dağladı.
O tatlı günlerimiz bir hayal oldu. Ayrılık geldi başa, katlanmak gerek. Seni çok çok özledim arkadaşım. Sen de.
Türkiye'yi yasa boğan cinayetin ardından Onur Şener gözyaşlarıyla son yolculuğuna uğurlandı. Onur Şener ailesi ve sevenlerinin katıldığı cenaze töreninin ardından Cebeci Asri Mezarlığı'na defnedildi. Oğluna son kez veda eden anne Şener acısını gizlemedi. Baba Şener ise üzgün ve öfkeliydi. Tören sonrası konuşan Şener'in avukatı ve arkadaşı Meltem Banko, katillerin kamu çalışanı olmasından sonra gelen tepkiler için istismar uyarısı yaptı. Konuyla ilgili bir açıklamada AK Parti sözcüsü Ömer Çelik'ten geldi. Çelik açıklamasında davanın takipçisi olacaklarını kamuoyuna duyurdu.
Evet, dün videoları da izledik. Sosyal medyada da zaten paylaşıldı. Tüm ünlü isimler de başsağlığı diledi.
Evet.
Kızıyla olan videolarını gördükçe zaten yani sakin kalmak mümkün değil böyle bir olaya.
Evet. Şimdi Onur Şener, evet.
Tepkisiz kalmak da mümkün değil.
Onur Şener tüm Türkiye'nin izledikçe gözyaşlarına boğuldu. Kalbimizde çok acıtan, hafta sonumuzun güneşini karanlık yapan bir haberle uyandık. Bir haber oldu bizim için.
Evet.
Başta annesi, babası, eşi, evladı olmak üzere hepsine sabırlar diliyorum. Bir kız çocuğu babadan ayrıldı. Bir eş eşinden oldu. Bir anne baba evladını kaybetti.
Evet.
Ve niçin? Sebep bir şarkı isteğini yerine getirmedi veya getirmeye çalışırken istedikleri gibi olamadı. Ben bu suçluların en ağır cezayla cezalandırılmasını istiyorum. Bir insan hayatı bu kadar ucuz değildir. Erkeklerin egosunu anlayabiliyorum. Şimdi bakın bir de şöyle de bir durum var. İki tane kadından bahsediliyor.
Evet.
Ben hemcinsim olarak gerçekten bazen hemcinslerimi algılayamıyorum ve anlayamıyorum. Hadi erkekleri anlıyoruz. Erkeklerin egoları var. Sorunlarını yumruklarla, kavgayla çözebiliyor. Ya siz iki tane kadın orada ne diye duruyorsunuz? Biriniz diyemediniz mi? Kardeşim ne yapıyorsun, yapma. Tutamadınız mı elini? Giremediniz mi araya? Siz nasıl insanlarsınız? Siz nasıl kadınlarsınız? Utanıyorum. Sizlerin yüzünden kadınlığımdan utanıyorum.
Tam bir dram. Tam bir dram.
Bu kadınlara ne demeli ya?
Tam bir dram. İnsana, canlıya düşman bu kişiler bütün toplumun son derece üzülmesine, kahrolmasına sebep oldular. Sadece o kız çocuğu değil, daha önce babasını kaybetmiş ancak bu rahmetliye baba diye sığınmış bir evlat da, bir öksüz evlat da ikinci kez babasız kaldı.
Evet.
Rahmetli bir de böyle bir yönü olduğunu öğrendik. Babasını kaybetmiş bir arkadaşının erkek çocuğuna sahip çıkmış, ona babalık yapıyormuş. Aynı zamanda çevresine de son derece duyarlı, yardımsever bir insan olduğunu söylüyorlar. Annesi Leyla Pınar Şener, şöyle annesine mikrofon uzatılmış, gözyaşları içinde tüm arkadaşlarına her yerde yardımcı olan, tüm iyiliklerine, yardımlarına koşan, hayvan ve insan sevgisiyle doluydu benim oğlum. Aslan yürekli ve cesurdu. Herkese bir iyiliği dokunmuştur. Kendisine geçmedi bu iyilikler ne yazık ki. Oğlumu benden erkenden çaldılar. Benim bir önerim var. Bu hafta sonu bütün mekanlarda, bu müzikli mekanlarda, küçük büyük mekan demeden, küçük büyük konser demeden sanatçılar dinleyicileri bir dakikalık saygı duruşuna davet etsinler.
Bir peçete alabilirim.
Onlar Onur Şener adına bir dakikalık saygı duruşuna davet etsinler. Sadece bu hafta sonu için değil bu. Bu böyle devam etsin gitsin. Hakikaten öyle. Müzisyenlere çok yaptık çünkü, çok çektirdik. Hakikaten en sonunda da işlerinden bir tanesinin canına kıydık. Maalesef canına kıyan insanlar toplum içinden, bizim aramızdan canavarlar, bizim aramızdan çıkmış caniler, insanlar. Bu pandemi süresinde o kadar çok çekti ki müzisyenler ve daha sonrasında da çok zor durumlar yaşadılar.
Çok zor durumlar yaşadılar.
En sonunda da böyle bir cinayet. Bunların önüne geçilmesi için sürekli olarak Onur Şener'in hatırasının yaşatılması gerekiyor diye düşünüyorum. Ve bu saygı duruşunu bir gelenek haline getirin. Nasıl bir zamanlar PKK'nın yaptığı katliamı, bir katliamı protesto etmek için marşlarda İstiklal Marşı okunarak marşlara başlandıysa ve o son 15 senedir devam ediyorsa, bir gelenek haline geldiyse, aynı şekilde Onur Şener'e saygı duruşu müzisyenlere yakışır her sahne öncesinde diye düşünüyorum, benim fikrim.
Dünyanın hiçbir yerinde böyle bir şeye şahit olamazsınız Bilal Beyciğim. Bir insan işini yapıyor diye ya Benim için Onur, Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun, işinin başında öldüğü için şehit konumundadır, biliyor musunuz? Ekmeğinin kazanırken o evladına, eşine, evine götüreceği ekmeği kazanırken şehit olmuş bir müzisyen arkadaşımızdır. Ve ben gerçekten can güvenliğinin kalmadığını düşünüyorum sanatçıların artık. Çok dikkat etmeleri gerekiyor. Yani bu güvenlik önlemlerinin bu mekanlara çıkan, mekanlarda olan, çalıştığımız yerlerin sahipleri, lütfen çıkardığınız sanatçılarının can güvenliği en önceliğiniz olsun.
Çok önemli tabii.
En önceliğiniz olsun. Ve bu bir son olsun.
Çok önemli. Çok önemli. Çok önemli.
Yeter artık. Bu sanatçılara yapılan bu zulüm nedir ya?
Şimdi
Telefon atarlar, onu yaparlar. Ya can güvenliği kalmadı
tabii.
Bu yapan kişilerin de daha önceden sabıkaları da var.
sanatçıların artık.
Evet. Şimdi bu işi sadece alkole bağlamak, işin kolayına kaçmak demektir. Bu iş, bu insanların içinde varmış bu. Bu insanların yaratılışında varmış bu.
Cani ruhlar bunlar.
Yani maalesef toplumda böyle insanlar var ve çok var. Bizim toplumumuzda ne yazık ki çok var. Antidepresan kullanan o kadar çok normal insan var ki.
Çok, çok.
Yanlış anlaşılmasın söylediğim.
Yani tabii ki
Yanlış anlaşılmasın. Psikolojik olarak evet, toplum olarak sağlıklı değiliz.
ağır koşullar, ekonomik koşullar.
Ne yazık ki kim ne derse desin bu anlamda psikolojik olarak sağlıklı değiliz. Bazıları da işte bu şekilde canileşebiliyor ne yazık ki.
Öfke kontrolümüz yok, tahammülümüz kalmamış Bilal Beyciğim.
Evet. Evet.
Hayatta hiç kimsenin hiç kimseye tahammülü kalmamış, toleransı kalmamış, saygısı kalmamış. Ya empati kalmamış.
Bütün toplumu tekrardan bir eğitime almak lazım aslında. Bir eğitim sistemini tekrardan, ne bileyim ben, zorluk çıkarmadan insanları
Bilmiyorum ya. Bir sürü akıl hastaları, ruh hastalarıyla aynı yerde olmaktan ben çok sıkıldım artık.
toplum içinde nasıl yaşanır, bir başkasına saygı nasıl olmalıdır, sevgi nasıl olmalıdır diye böyle bir yapılabilse keşke. Bazı şeyler insanların yeniden, keşke öyle bir şey olabilse.
Herkes böyle bir eğitim alınsa değil mi?
Bizim hakikaten buna çok ihtiyacımız var. Ciddi söylüyorum. Yani böyle bir yenilenmeye, silkelenmeye çok ihtiyacımız var.
Doğru.
Sanata ve sanatçıya saygının evet,
O da olmalı, o da anlatılmalı, o da anlatılmalı.
O da anlatılmalı.
Özellikle.
bu itibarsızlaştırma politikasının biraz yükseltilmesi lazım, bir
Evet, yükseltilmeli. Çok güzel.
İşte niye?
değişmesi lazım bunu.
Didem Delen çok güzel söyledi.
Bu değil.
Sen, ben konuşacağız.
Evet.
Sanat bir toplumun can damarıdır. Her şeyimiz şu an.
Tabii canım.
Güne
Evet.
Tabii ki de.
müzikle başlıyoruz değil mi?
Tabii.
Tabii tabii tabii.
Bütün enerjimiz değişiyor müzisyen. Hayatımızın bir parçası onlar.
Şu
Hayatımızı renklendiren, güzelleştiren insanlar.
dakikalarda Sayın Cumhurbaşkanı'nın taziye evini ziyaret edeceği haberi bilgisi geldi demin.
Geldi, evet.
Evet, Sayın Cumhurbaşkanı da bu konuya çok üzüldüğünü etrafındaki yardımcıları aktardılar dün medyaya. Olayı duyduktan sonra çok üzüldüğü konusunda bugün de taziye evini ziyaret ediyor. Yani bu bir devlet politikası da haline gelmeli yani diye düşünüyorum. Bu çeşit bir vahşet bir daha işlenmesin.
Şimdi bakın Bilal Beyciğim, ilk önce bu mekanlarda çıkan sanatçıların can güvenliği o mekanın sahibini de bağlar.
Evet.
Yani nasıl ki oraya gelen müşterilerini koşulsuz müşteri mutluluğu denen bir hizmet o anlayışı varsa ona anlayabiliyorum. Ama sanatçıların da korunmasına ihtiyacı var. Çünkü sanatçıların en savunmasız oldukları yer sahneleri. Çünkü o an şarkı söyledikleri zaman o konsantrasyonla onlara gelebilecek hiçbir zararın farkında olamazlar ki.
Olamazlar.
Bunu müessese sağlaması lazım. Niye orada o sahnenin orada güvenlik ya niye yok? Çünkü orası alkollü ortamlar.
Evet, olmaz.
Yani orası normal sağlıklı düşünebilen, normal sağlıklı insanların bile alkolden sonra farklı kimlikleri, kişilikleri çıkabiliyor. Yani o yüzden lütfen artık bu mekan sahiplerinin de şu sanatçılara sahneye çıkardıklarında tedbirlerini,
Maalesef.
Evet.
önlemlerini, güvenliklerini sağlamaları gerekiyor.
İnşallah en ağır cezayla yargılanırlar.
İnşallah.
İnşallah Rabbim.
İnşallah.